Herkese merhaba. Bu videoda bitirme projemin tanıtımını yapacağım. Öncelikle projemizi başlatalım. Projemiz terminal üzerinden çalıştırılıyor. Ee, isterseniz editör üzerinden de başlatabiliriz. Linkimizi açalım. Web tabanlı bir proje bu. Açtığımızda ilk olarak bizi böyle bir admin login sayfası karşılıyor. Burada bilgilerimizi girdikten sonra bizi dashboard kısmına atıyor. Evet, ilk görmüş olduğunuz ekranda projelerimizin, yani raporlarımızın yer aldığı kısım. Burada şirketlerimizle müşterilerimizin e, bilgilerinin yer aldığı, for, rapor formatlarının, dokümanlarının yer aldığı proje kısmı. Buradan herhangi bir projeyi seçip raporlarını görüntüleyebiliriz. Veyahut bir tane yeni Add New dediğimiz kısımdan yeni bir proje oluşturabiliriz. Add New diyelim. Burada Company dediğimiz yerde şirketimizi seçiyoruz. Hangi şirketimizle anlaşmalıysa. Proje ismimizi, proje açıklamamızı, proje, proje scope'umuzu belirliyoruz. Hedef aldığımız U R L'i. Sonrasında proje tipimizi seçiyoruz. Proje tipimizde Android olabilir, web olabilir, mobil olabilir, internal network testi olabilir. Bunların testini seçtikten sonra tipini, başlangıç ve bitiş tarihlerini de seçip submit ettiğimizde projemiz onaylanmış oluyor, başlıyor. Daha sonra size var olan projeler üzerinden anlatayım, daha iyi olur. Bir tane projemizi seçelim. Az önce bahsettiğim gibi tüm bilgilerimizi girdikten sonra vulnerability dediğimiz kısım var. Burada zafiyetlerimizin veri tabanının tutulduğu yer esasında. Burada bu proje üzerinde, bu sızma testi üzerinde raporda hangi zafiyetlerin yer aldığını burada görüntüleyebiliyoruz. Eğer ki testimizde yeni bir tane bir zafiyet çıktığında add new deyip yeni bir zafiyet oluşturabiliriz. Mesela proje başlığımız S Q L injection olabilir, O S Command injection olabilir, X S S açığı olabilir. Buradan seçiyoruz, başlığımızı veriyoruz. Mesela I D O R'u seçelim. I D O R diye bir zafiyetimiz var. Bu I D O R'un buradan base score, C V S S dediğimiz bir skorumuz var. Bu zafiyetin e, skorunu belirliyor, kategorize ediyor. Buradan tüm girdileri verdikten sonra bize bir skor oluşturuyor. Daha sonra Vulnerability Description kısmında e, zafiyetimizin açıklamalarını yapıyoruz. Konsept kısmında metodolojiler ve e, ilerleyen formatlara yönelik çözüm önerilerini verebiliyoruz. Daha sonra solution kısmında zafiyetin çözümünü ve nasıl çözdüğünü e, raporluyoruz, özetliyoruz. Öyle söyleyeyim. En sonunda referans linkleri kısmında e, yararlandığımız kaynakları belirtiyoruz. E, vulnerable U R L'de de zafiyet olan parametreyi belirtiyoruz. En son bu işlemler bittikten sonra submit deyip gönderdiğimizde şöyle bir çıktı alıyoruz. Gösteriyorum hemen. En son kısımda tüm girdilerimizi girdikten sonra P D F report diye bir çıktı elde ediyoruz. Tüm olay bu. Buradan P D F report'a tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi P D F formatında sızma testi sonuçlarımızın, bulgularımızın P D F formatında önümüze gelmiş oluyor. Ee, şöyle Web Application Penetration Testing Report of Juice Shop for OWASP. Yani bir web uygulama sızma testi. Hangi e, Juice Shop adlı bir e, müşterimizin sızma testi. İçeriğinde Table of Contents kısmında projemizin özeti, zafiyetlerin detayları, bunları açıklıyoruz. Şuradan görüyorsunuz. Scope kısmında hedef U R L'imiz veya I P adresimiz, scope tipimiz, başlangıç ve bitiş tarihimiz, her şey yazıyor. Description kısmında açıklamalarımız, proje involvement kısmında müşteri ve e, şirket bilgileri. Sonra önemli kısımda, analiz kısmında, vulnerability details kısmında tüm zafiyetlerimizin ne olduğunu, derecelerini, kritik değerleri, sonra bunları hem bilgi formatında görüyoruz hem de e, grafik şeklinde derecelerini görmüş oluyoruz. Daha sonra herhangi bir zafiyetimizin, e, örneğin S Q L injection zafiyetimizin e, açıklamalarını ve çözümlerini görüyoruz. Bunu tüm diğer e, zafiyetler için tek tek yapıyoruz. Bunların tüm girdilerini girdikten sonra en son kısımda geldiğimizde referans linklerimiz var. Bunları da ekledikten sonra projemiz bitmiş olur. Teşekkürler.